Ooh, ah. Vroom, vroom. I'ma flex on my ex, flex on the hoe. You still be in my head, so I'ma let you know. I realize how much I want you when I let
Hepinize arkadaşlar, ben Jauldet. Bugün sizlerle bir M M M videosu alacağız. Yani M M M iki videosu e, yayın pardon oynayacağız. E, ağzım dilimde dolandı ya. Dur, e, şunu döndüremiyoruz mu lan biz?
Nasip de varsa. E.
Herhalde dur. Yani video bayağıdır da gelmiyor zaten. En az bir, bir iki ay var değil mi ya? Var var. Yani Roblox çekilişi de zaten üç ay. Ya Allah'ım ya, sabır ver. Tamam. Masumuz. Kaçacağız, saklanacağız. Bu arada tav videosu dediğim gibi ya gelmeyecek. Hatta bu bizim ilk şey videomuz yani. Başka hep de attığımız için.
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa.
Geçelim şuradan. Yani aktif olarak kamp videoları atıyordum. Yani şey videosu da gelecek tabi, böyle kamp videoları, tanıtma videoları gelecek. Yani ilk bir kamp aklımda var zaten. O da bize teklif etti. Yani bu perşembe veya öbür perşembe o video gelebilir. Ama o video kesin gelecek. Şimdi devam edeceğiz. Hatta o kamp şu an ben bildiğim kadar güncelleme aldı ve yani güzel yerlere gelecek gibi bir kamp duruyor. Yani güzel bir kamp. O bizi vuracak kesin var ya. Aynen aynen. Oh dur. Takılıyoruz ama şu an saçma saçma yerlere gidiyoruz. Dur. Şuradan atlayacağım. Ne versin ya. Kaybettik. Adama bak ya, kazandı. Şu Robux çekilişini yapacağım. Yani katılım olması lazım yani. Bir yerde bir şey. Bu arada o videolarını fazla da atmıyorum zaten. Yani keyfime göre. Yani aktif olarak atmıyorum. Arada sırada şimdi zaten abone de gelmiyor artık yani. yirmi iki aboneydim en son, gene aynı. Yani abone sayımız hiç, hadi be, ah be. O şey bıçağı istiyordum. Hadi ya, Allah aşkına ya, acıkın. Aktif ol ya. Heh.
Hayda.
Çok zor ya.
Allah aşkına. Tamam anladım. O şeye veriyor zaten. Keyfe kedere veriyor o bıçağı. Bu arada videoda fazla edit kullanabilir miyim? Bilmiyorum. Yani Yani videoya edit yapabilirim. Devam edelim. Değil de dur. Devam edelim şuradan. E, kapak videolarını e, bak o bizi vuracak galiba. Kapak e, fotoğraflarını nasıl yaptığımı e, gösterebilirim. Yani kapak fotoğraflarını ben e, kendim yapmayı öğrenmedim. Yani bir kanaldan öğrendim. Yani kendin kendine öğrenemezsin. Anca bir program olur. Onu çözersin, öğrenirsin. Yani benim de kapak fotoğraflarım zaten fazla da uğraştırmıyor. Yani bir uygulamadan da yapmıyorum zaten. En az bir üç dört uygulama kullanıyorum yaparken. Yani onun videosu gelebilir. Yani bu videoda zaten uzun olacak gibi duruyor. Yani zaten bu uzun soluklu bir oyun değil mi? Hadi keyifli böyle geçmesini istiyorum ama yani Roblox'a bu arada hikaye oyunları gelebilir mesela. Ben nereye öldüm? Ben neden öldüm yani? Görmedim, cidden görmedim. Bakayım. Nerede bu oğlum ya? Dur. Ya oğlum bug oldu. Ya Allah'ım ya sabır ver ya. Dur. Oğlum beni kim öldürdü? Hile mi var oyunda hiç yani? Hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Kazanmışlar ya, öldüm ben de. Ya çevirdik biz bunu değil mi? Neyse biz bunu geçelim. Roblox çekiliş umarım yakın bir zamanda yapmaya çalışacağım. Söz veriyorum. Yani benim de bir şey almam lazım zaten. Onu dört gözle bekliyorum. Bu arada bir e, ileriki zamanlarda tabi zamanım veya bir e, fiyat bütçem olursa bir kamp açmayı düşünüyorum. Yani ben onu öyle bir kolay kamp açmayacağım yani. Kolay bir kamp açmayacağım ve bunun bir e, nasıl desem yani bir piyasaya sürülmüş güzel bir kamp yapmayı düşünüyorum ama telefondan değil yani bilgisayardan. O da yani yakın zamanda değil yani bir üç dört beş ay içerisinde olabilir. Bilmiyorum. Ya olmayabilirdi. Ya oğlum adam hile açmış böyle.
İdam!
Bıçaklamış ya. Nasıl bıçaklayamadık ya?
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür.
Vallahi çıkacağım oyundan. Kırdılar beni. Hep ölüyoruz. Devam edelim. Bu arada e, kulaklığa geçtim. Yani öyle olmuyor yani. Kulaklıksız anlayamıyorsunuz yani dışarıdaki sesleri vesaire vesaire dönüyor işler. Kulaklık kullanıyorum. Öyle daha iyi. Neyse devam edelim. Abi değil de ben yani M M A ikiye niye girdim ya? Abi güzel bir oyun yok muydu? Neyse yapacak bir şey yok. Yani bu video inşallah izlenir ya. Bizi büyütecek kadar izlenmesini umuyorum. Yani böyle global oyunları oynamaya çalışacağım. Yani Roblox'taki global oyunları. Yani doksan dokuz gece gibi oyunları oynayacağım. Devam. Yani sadece bir kampla bir yere gelemeyiz bu kanalla zaten. Kanal da bildiğiniz gibi keşfeti kapalı bir kanal. Devam. Abi bunu mu bekleyeceğiz? Buralar keseceğim ben ya. Onu da bilmiyorum. Yani sizi e, eğlendirmeye çalışacağım yani. Aralara yani nereler komikse şuralara şöyle editleri koyacağım mesela. Şurada ne olmuş ne etmiş ona göre yapacağım. Aga o değil de biz ne yapacağız ya, Allah Allah. Neyse yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Ya bari bitirin ya. Ronaldo Javil ne alaka?
In my mind, I'm always the best.
Sonsuza kadar sürür o ya. Neyse biz de kasa açalım bari. Hepsini de çıkardım ki. Yok, başka kasa açalım. Evcil hayvan kasası yok, şey yok. Elit yok. Dur. Ha, tam zamanda kazandın sen de ya. Bugün her şey tam tersine ilerliyor ya. Ah yarasa çıktı lan. Hiç beklemiyordum. Yarasayı takacağım dur. Başka zaman çıkmaz var ya. Videoda çıktı. Adın ne olsun senin? Abdul. Ya, ya ben yazmayı unuttum ya. Abdul. Aynen böyle Sıddık. <laughs> Sıddık aynen.
Oğlum bu ne lan amına?
Ee, Bad yazıyor. Allah belanı versin. Bunu bile yapmamışlar. Masum Allah kahretsin. Devam. Abi yok mu ya? Çıkacak yerde he.
Videoda küfür etmek istemiyorum valla. Bu aralar çok küfür etmeye başladım ayrola. Neyse. Devam edelim. İnşallah bu videoda telif yemez. Yani küfür etmedim zaten, telif yemez herhalde. Yani aktif olarak
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Aga yok ya, çok sıkıcı bir video olacak bu bence ya, böyle olmayacak. Keseceğim buraları. Aga. Hadi bakalım. Dur dur dur. Ayda. Eyvah, kulaklığın şarjı az. Herhalde bu video fail oldu. Ay, yapacak da bir şey yok zaten. Benim de yapacağım bir şey yok videoya karşı. Yani elimden geldiği kadar videoyu canlı tutmaya çalıştım. Devam. Arkadaşlar ee, şöyle yapalım biz. Ee, şimdi biz videoyu burada keselim. Yani bir şey yapalım ya, eğitim yapalım. Vallahi sıktı beni bu iş, vallahi sıktı. Hem şey oynayalım, hem M M iki oynamış olacağız, hem de eğitim yapmış olacağız. Hadi eğitime geçelim. Arkadaşlar ee, sorunları üst üste yaşadım yani ee, hem e, videonun yani başlatamadım, eğitimi yaptım ama videoya devam edemedim, kaydı başlatmayı unuttum. Hem de e, kulaklığın şarjı bitti. Ben bir şey demek istemiyorum. Kanalımız bu. Yani aboneler artmıyor gördüğünüz gibi. Bu video bir anda iki yüz on dört izlendi. Onu anlamadım. Yani ne bileyim, baksanıza video görüntülenmelerine, yani bin yok, yani bin yok. Bu bir ara izlenmişti. Hangisi? Şu bir ara izlenmişti. Başka da izlenen videomuz yok. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.